Kadın giyim alanında çığır açan ürünleriyle UMİTEX Giyim Tekstil sizlerle birlikte.
Sektörün Öncüleri programı tüm hızıyla kaldığı yerden devam ediyor. Siz değerli izleyenlerimiz için alanında uzman konuklarımızla bir aradayız. UMİTEX Giyim Tekstil ve Jason markası kurucusu, Yönetim Kurulu Başkanı Ali Topal bizlerle. Merhabalar Ali Bey.
Merhaba Nur Hanım.
Nasılsınız?
Çok mersi. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizleri gördük, daha iyi olduk. Bize biraz kendinizden bahsetme şansınız olabilir mi?
Hay hay. Giyim Tekstil 2017'de kurulmuş ve piyasada sporcu ürünleri üretmekte olan bir işletmedir. Ben Ali Topal olarak 1983 yılından bu yana tekstil sektöründe hizmet vermekteyim.
Genel olarak hangi alanda hizmet veriyor? Tekstil çok büyük bir tabir sonuçta.
Biz uzun yıllardır 83 yılından bu yana tekstilin her branşını yaptık. Fakat en son trend olan seamless ürününü tespit ettik ve seamless ürünü üzerine de üretim yapmaya başladık.
Ali Bey bize vermiş olduğu bilgilerden dolayı teşekkür ediyor. Sözü Esra Balamir'e bırakıyoruz.